İnsan ve sanat ilişkisinin öyküsü insanın insan olmasıyla başladı. Derin ve uzun bir hikayedir. İnsanlık tarihi kadar ve insan geliştikçe sanat, sanat geliştikçe insan gelişti. Birbirini karşılıklı besleyen, güçlendiren iki unsurdur. Yani insanın insan olmasıyla başlayan bu öykü öyle bir gelişti ki günümüze kadar onun uygarlık düzeyini belirler.
Psikolojik nedenlerden dolayı yazdım. Zaten bana göre her yazarın psikolojik sorunları vardır. Bir kere roman bir iç diyalogtur. Yani başkalarıyla çok rahat kuramadığı ilişkiyi kendi içiyle kurar.
Ömer Ayna, Mahir'in bir öneri getirdiğini, bu öneriye göre denizlerin kurtarma eylemi yapmaları gerektiğini söylemiş. Biz de hemen kabul ettik. Hani ne yapacağımızı sorduk. Silah lazım bize dedi. E, biz birkaç gün içerisinde e, silahları yetiştirdik. Sultan Suyu Harası'nın köprüsünü vermiştim onlara randevu olarak. Operasyon haberi geldi. Operasyonda işte oradaki herkesi e, imha ettiklerini.